Marcus Aurelius, yaşamınızın mutluluğunun düşüncelerinizin kalitesine bağlı olduğunu söylüyor Marcus Aurelius. Tarihin yıllıklarına kazınmış bir isim. MS 161'den 180'e kadar hüküm süren bir Roma imparatoruydu. Sadece siyasi liderliğiyle değil, aynı zamanda derin düşünce yapısıyla da tanınır. Felsefi içgörüler Marcus Aurelius, genellikle Roma'nın 5 iyi imparatorunun sonuncusu olarak kabul edilir. Ancak onun gerçek mirası onun felsefi öğretilerinde, özellikle de Marcus Aurelius'un hayatın zorlukları karşısında sükunet ve bilgelik arayışını savunduğu metanetli bir filozof olarak metanetli felsefesinde yatmaktadır. Zamanın ötesinde bilgelik, bugün de insanlara ilham vermeye devam ediyor. Ve aşağıdaki bilgilerle amaklı ve bilinçli bir yaşamın nasıl sürüleceğine dair rehberlik sunuyor. Marcus Aurelius'un gece rutininin farklı yönlerini keşfedeceğiz ve uygulamalarının modern dünyamızın karmaşıklıklarında gezinmek için nasıl uyarlanabileceğini ve aynı zamanda kurallara sadık kalarak nasıl uyarlanabileceğini ortaya çıkaracağız. Onun kalıcı felsefesini bu videoda Marcus Aurelius'un akşam veya öğleden sonra yapmış olabileceği 10 şeyi tartışacağız ve bu rutini modern yaşamlarımıza nasıl uyarlayabileceğimizi keşfedeceğiz. Sürekli dış uyaranlarla dolu bir dünyada dilediğiniz zaman kendi düşünceleriniz, bağlantıyı nasıl keseceğinizi öğrenmeniz gerekir. Yatmadan en az 30 dakika önce dijital cihazlarınızı bir kenara koyun, zihninizin günün gürültüsünden uzaklaşmasını sağlayan meditasyon yoluyla iç huzuru arayın. Müzik ikinci, fiziksel sağlığınızı koruyun. Marcus Aurelius'un kadim bilgeliği, bugün sağlıklı bir vücudu korumanın önemi konusunda yankı buluyor. Keyif aldığınız her türlü fiziksel aktiviteye katılın. Çünkü doğal ruh halinizi yükselten endorfin salgılar, tempolu bir akşam yürüyüşü bile ruh halinizi temizleyebilir. Zihniniz sizi çevrenizdeki dünyanın dingin güzelliğiyle buluşturuyor. Üçünüz günlük yolculuğunuzu düşünün, tıpkı Marcus'un günlük yolculuğunuzu düşünmek için geceleri zaman ayırdığı gibi her seçimi, her duyguyu ve rahatsızlık verici anları göz önünde bulundurun. Bu uygulama kişisel gelişiminizi geliştirmenize olanak tanır. Hayatınızı yargılamak için değil, büyümek için bir iç gözlem mahkemesinde sunmak gibi farkındalık sağlar. İçsel bilgeliği araştırmak günlük eylemlerinizi bir rol modelinin veya ideal kişinin merceğinden düşünerek içinizdeki sergiyi kanalize edin. Bununla uyumlu davranıp davranmadığınızı düşünün. Model ve bu uygulamayı nasıl geliştirebileceğiniz, kendinizin en iyi versiyonu olmaya çalışırken kişisel gelişiminizi destekler. 5. Kozmik bir bakış açısı benimseyin. Kendinizi dikkat dağıtıcı şeylerle dolu bir dünyada, kişisel duyguları ve kaygıları aşan kozmik bir bakış açısıyla hayatınızı izlediğinizi hayal edin. Bu uygulama yardımcı olur. Netlik ve nesnellik kazanırsınız. Odak noktanızı önemsiz olandan en derin olana kaydırırsınız. Her şeyin birbiriyle bağlantılı olduğunun farkına varırsınız. 6. Kaliteli aile zamanına öncelik verirsiniz. Sevdiklerinizle geçirdiğiniz anlara Marcus Aurelius'un ailesiyle yaptığı gibi değer verirsiniz.
Hayatın geçici olduğunu fark edin ve her fırsatı değerlendirin. Ailenizle birlikte olmak, sevginizi ve takdirinizi düzenli olarak ifade edin. Çünkü yarının hiçbir zaman garantisi yoktur. 7. Sabah ritüelinizi planlayın. Önceki gece, sabah rutininizi düzenleyerek ertesi gün için hazırlanın, kıyafetinizi seçin. Temel eşyalarınızı toplayın ve net bir eylem planı oluşturun. Bunu yaparak sabahlarınızı karar verme yorgunluğunu azaltır ve verimliliği artırırsınız. Okuma oranınızı artırırsınız ve yansıtırsınız. Okuma ve yazma bilgeliğini benimsersiniz. Bu uygulamaların ustalık gerektirdiğinin farkına varırsınız. Tıpkı hayatın akşam rutininizde derinlemesine düşünmek veya günlük tutmak için zaman ayırması gibi düşüncelerinizi ifade edin. Onlardan öğrenin. Onları ve ufkunuzu genişletin. Küçük zaferleri kutlayın. Ne kadar küçük görünürse görünsün. Günlük başarıların önemini kabul edin. Marcus Aurelius, küçük zaferlerini sistematik bir şekilde gözden geçirerek kutladı. Bu uygulama özgüveninizi artırır ve sizi büyüklük için çabalamaya devam etmeye motive eder. Onu kucaklayın. Uyku armağanı. Uykunun bir armağan olduğunun farkına varmak, bir yenilenme ve yenilenme zamanı yatma vaktine şükran ve niyetle yaklaşmak, günlük kaygıları bir kenara bırakmak, şimdiki ana odaklanmak ve yeni bir günün beklentisini coşkuyla karşılamak. Bu içgörüleri gece rutininize uyarlamak. Marcus Aurelius'un zamansız bilgeliğine bağlı kalarak, modern yaşamın karmaşıklıklarında gezinmenize yardımcı olun. Marcus Aurelius'un bilgeliğine doğru yaptığımız bu yolculukta bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Eğer bu videoyu anlayışlı bulduysanız, takdirinizi bir kez vererek göstermeyi unutmayın. Beğenin ve bunun gibi daha aydınlatıcı içerikler için abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için dünyalara bedeldir ve bir dahaki sefere kadar değerli içgörüleri sizinle paylaşmaya devam etmemize yardımcı olur. Merakınızı sürdürün ve öğrenmeye devam edin.